Sevgili basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Kahvaltılı toplantı sohbetimize diyelim. Bu ara sık sık bir araya geliyoruz hepinizle. Bugünkü görüşmemizin ya da toplantımızın ya da bir araya gelmemizin farklı bir anlamı var bizim için. Geçtiğimiz haftaki yapmış olduğumuz görüşmelerde bu yılın İstiklal Yılı olarak anılmasını, gündemde kalmasını isteyip karar vermiştik. Bu kapsamda e, öncelikle arkamızda da gördüğünüz gibi biraz sonra broşürü dağıtacağız sizlere. Bir, bir dizi konser serisine çıkmak istedik taraftarımıza buluşmak için. Tabii ki bunun üst çatısında yardım, taraftarımızın yardımına ihtiyacımız olduğunu, tanıtım anlamında da sizlerin desteğine ihtiyacımız olduğu için bugün öncelikle bu konu için bir araya gelmek istedim. Hepimiz birlikte. Hepinizin gördüğü gibi tarihleriyle sanatçılarımızın belirledik. Ee, o tarihlerde bugün saat galiba öğleden sonra on dörtte bu bilet bu muydu? Bu, bu bilet platformunda satışa sunulacak konser biletlerimiz. Şu andan itibaren de ayrıca sezonluk kombine satışlarımız kendi web sitemizde satışa sunuldu. Onu da bugün itibariyle başladık. Her ikisini hem tanıtmak hem sizlerin bu konuda tanıtımımızda, e, kamuoyuyla bunu paylaşmamızda bize yardımcı olmanız adına, beraber hareket etmek adına e, bugün bir araya geldik. Ayrıca da tabii gündeme dair sorularınız olursa e, olacaktır mutlaka. Onları cevaplamak için sizlerle yine beraber olmaya çalışıyoruz bugün. E, benim aslında çok fazla söyleyeceğim yok. Bu konuda sağ olsun Şemsi Sezal arkadaşımız, yöneticimiz, e, başından sonuna kadar Sefa arkadaşımla beraber e, bu süreci yürüttüler. Hem kombineyi hem konser sürecini sağ olsunlar. Onlar daha teknik bilgi verecekler size şimdi. Sonrasında yine soru cevap yaparız. Bir de devamında e, bugünkü bir, bir tane sürpriz bir transferimizi de burada hep birlikte paylaşırız sizlerle.
Başkanım, As Başkanım, yönetim kurulu üyelerimiz ve çok kıymetli basın mensupları. Öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ee, bildiğiniz üzere Allah'a şükürler olsun ki yirmi beş Mayıs gecesi e, futbolda şampiyon olduk ve sezonu e, çifte kupayla kapamanın e, haklı gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. E, bizlere güvenenleri e, mahcup etmedik çok şükür. Tabii ki yirmi beş Mayıs gecesi maçtan sonra şehrimizde adeta mahşeri bir kalabalık vardı. Ee, memleketimiz takımını adeta bağrına bastı. yirmi altı Mayıs'ta e, hızlıca taraftarlardan e, bizlere artık kombine ve festival adı altında talepler gelmeye başladı. Kulübümüze nasıl destek oluruz? Çünkü bu şampiyonluk bizlere de cesaret getirdi. Bunun sonucunda biz de hızlıca kombine ve festivali planladık.
Kombinemizde e, Kahramanmaraş İstiklalspor nokta org nokta tr üzerinden e, birazdan canlı canlı ilk kombineyi inşallah ben alacağım. Bu fırsatı da bana sunduğu için tabii ki başkanımıza ve yönetimimize teşekkür ediyorum. Çünkü İstiklalspor'un ilk kombinesi aslında benim için e, çok anlam ifade ediyor. Sürecin başından beri çok ciddi emek verdik teknoloji altyapısında. E, bu süreçte bize destek olan e, Bekir Bey'e ve ekibine de çok teşekkür ediyorum. E, ortalama üç haftalık gibi bir süreçte tüm bu teknolojik e, kısımları hallettiler. E, başkanım öncelikle bir kombineyi tanıtalım. Ekranı e, Mehmet Bey müsaadeniz varsa şey yapalım, bir açalım. Hem taraftarları da e, buradan aslında çok e, basit bir arayüz var.
Bizim burada olmamız etkiliyor mu sizin görüntüleri? Burada olmamız etkiliyor mu görüntülerimizi? Tamam.
Ben şöyle kalkayım, bir yana geçeyim, hem şey yapalım, size de anlatayım ben.
Hem web sitesi direkt anlatmış oluruz hem web sitemizde yayınlanıyor.
Şu an zaten web sitemiz yayında kıymetli basın mensupları. İlk Kahramanmaraş İstiklalspor nokta org nokta tr'yi açtığımızda karşımıza bu geliyor. Mehmet Bey direkt e, ilk başta tabii ki sizin bilgilerinize ihtiyacımız var. Kayıt ol tarafından başlayalım. Benim bilgilerimi girerseniz. Şems Sırdal.
T C. Burada da bütün bilgilerini vermiş olacaksın ama bize T C falan.
Ya burası zaten aile yeri ya. Kapatabiliriz her şey varsa.
<laughs>
Yo yo önemli değil. T C M de yanında var benim.
Annenin kızlık, kız, annenin kızlık soyadının ikinci harfi falan.
Onlar
Canlı veriliyor çünkü.
dokuz yüz yirmi sekiz dört yüz doksan altı.
Yukarıya
Sağ en üstte Şems Sırdal yazıyor. Artık kombine alt tarafıyla başlayabiliriz. Şimdi tarafımıza e, Güney kırk altı tribünü kategori dört, üç, iki, bir ve e, Güney V I P, ön V I P şeklinde satışa sunduk. yirmi beş yirmi altı sezonunu seçiyoruz. E, Güney V I P'den şey yapabiliriz. İlk e, kombinemizi inşallah alabiliriz. A'dan başlayalım. Bir adet temsili bilet alın buradan. Sepete ekledim. Çok basit arayüzler bakın. Şehrimize özel bu V I P'de kırk altı bin T L'den zaten satışa başlamıştık. Duyurmuştuk kulübümüzden. Ödeme kısmına geçebiliriz. Kart numarası şeklinde olur. Her şeyse burada güvenlik kodunu falan da giriyoruz. Ben Q N B Bankası kartına Kahramanmaraş İstiklal'e kırk altı bin T L tutarında kartım soğan var. Doğrulama kodu geldi bana. Onu hemen size paylaşıyorum. yedi yüz elli yüz otuz dört.
İşlemi onayla diyelim. İnşallah limitim vardır başkanım.
Yani onu düşündüğünü düşünüyorum.
Evet, şükürler olsun ki ilk kombineyi almanın artık gururunu yaşıyorum.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Bravo. Peki.
Tarihe geçti, bravo.
Aynen öyle.
Şimdi tekrardan Mehmet Bey, sağ taraftan sitede biletlerim kısmından da e, kombinemi şey yapabilirim. Evet, P D F indir.
Birazdan bir sürprize hediye edeceksin galiba.
Yani o, evet.
Birine hediye edecek mutlaka.
Güney V I P'deki ilk bileti bu şekilde aldım. Gayet e, arayüzü basit ve inşallah bu e, kombine olayından da kulübümüze çok ciddi bir e, gelir öngörüyoruz ki e, Gaffar Başkanımızın elini rahatlatalım. Çünkü çok ciddi transferler yapılıyor.
İhtiyacımız var.
Evet, kombine tarafı artık açık. Vatandaşlarımız inşallah e, kombine Kahramanmaraş İstiklalspor nokta org nokta tr'ye girip kombineleri alabilirler. Hayırlı olsun inşallah.
Soru, soru sormak isteyen varsa bu konuyu kapatmadan.
Evet, kombine ile alakalı e, bir soru varsa hızlıca cevaplayabiliriz.
Toplam beklentimiz ne kadar maç sonu?
Şimdi zaten Güney kategori dört üç iki bir ön V I P, V I P koltuk adetleri belli. E, T L tutarları belli. Yaklaşık elli milyon T L'lik kombinelerin tamamı satıldı. bin sekiz yüz adet bir kombine var. elli milyon T L'lik bir gelir öngörüyoruz. Geçen yıl stadyumla alakalı zaten hiçbir gelirimiz yoktu. Ee, inşallah e, vatandaşlarımıza güveniyoruz. Yani e, bir milyon iki yüz binlik bir şehirde bin sekiz yüz adet kombineyi satarız diye düşünüyoruz. Bu e, linkleri de her yerde paylaşarak e, en azından başkanımızın dediği gibi şehir dışında, yurt dışlarında yaşayan vatandaşlarımızın da desteklerini bekliyoruz.
Aynen.
E, tribünün kuzey kısmını e, hiç e, kombineye dahil etmedik. Yaklaşık iki bin e, orada da biletimiz var. Onları da inşallah maç günü satacağız. Kombine ile alakalı e, durum bu şekilde değerli basın mensupları. E, diğer bir gelir getirici durumumuz da festival, İstiklal Yılı konserleri adı altında. E, şimdi bu konserleri inşallah e, biz bir sosyal sorumluluk kapsamında e, değerlendireceğiz. Yani bizlere gelen e, çok ciddi kulübümüze bağış yapalım talepleri vardı. Biz de bunları e, hızlıca projelendirdik. Şimdi Kahramanmaraş Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği'ne kayıtlı iki yüz altmış sekiz üyemiz var. Yine çocuk evlerinde kalan kimsesiz kardeşlerimiz var, altmış kişi. Ee, ve yarın Emniyet Müdürlüğümüzün bir organizasyonu var. Şehit ve gazi ailelerinin çocuklarının bir karne, moral, motivasyon gecesi. Oraya da e, iki yüz katılım var. Biz toplam beş yüz yirmi sekiz adet bileti e, yönetim kurulumuzun e, aldığı kararla e, Satın aldık ve bu beş yüz yirmi sekiz bileti inşallah gazi yakınlarına, kimsesiz kardeşlerimize, emniyetteki şehit gazi ailelerinin çocuklarına hediye etme kararı aldık. Çünkü ne kadar kulübe gelir elde edici bir organizasyon olsa da biz e, bazı manevi değerlerimize e, asla şey yapamayız, e, ezip geçemeyiz. E, bunlar bizim olmazsa olmazlarımızdır. Allah hepsinden razı olsun. Şimdi gün içerisinde de bu festivalle alakalı zaten başkanımız e, saat on dörtte bu bilet üzerinden e, satışa çıkacak. Bunların linklerini de zaten e, siz değerli e, gazeteciler paylaşacaktır diye düşünüyoruz. Bunun haricinde de şehrin bazı yerlerinde, muhtelif yerlerinde bu festival biletlerini fiziki olarak e, satışa çıkaracağız. Bunları da gün içerisinde zaten inşallah biz duyuracağız. dört Temmuz ve beş Temmuz'da e, Expo alanında e, inşallah bu organizasyonu yapacağız ve buradan da yine çok ciddi şekilde beklentimiz var. E, bir şekilde kulübümüze yardım etmek isteyen e, insanları, şirketleri, şehir dışında yaşayan kardeşlerimizi de inşallah takımımıza destek olmaya davet ediyoruz. Başkanım, benim bu iki projeyle alakalı e, söyleyeceklerim bu kadar.
Bilet fiyatları?
Bu bilet fiyatları e, Şeref abi dört Temmuz ve beş Temmuz'da toplam dört sanatçı inşallah çıkacak. Toplam bin T L. Vatandaşlarımız bin T L verdiğinde e, bu iki günde toplam dört konseri izleme hakkına sahip olacak. Yani normal piyasaya göre de çok uygun oldu. Biz de özellikle böyle e, uygun fiyatlı yapalım dedik ki hem vatandaşlarımız e, bu organizasyona sahip çıksın
Aydın abi yaz da.
Ona yazıyorum abi.
hem eğlensin anlamında.
Genel
İnşallah e, iki projede de
Oo.
Neydi ismi?
başarılı olursak
Evet, Alparslan, Aydın abi yaz sadece.
Alparslan.
biz yeni sezon için e, takımımızı bir üst lige taşımak için daha cesur adımlar atacağız diye düşünüyorum.
Tamam, beş on noktaya beş noktaya çağırdı. Bu da Orhan söyle Almanya'da.
Biletler nasıl değerlendirilecek? Nereden
Okuyabilirsin belirlediğimiz noktaları ya.
Fiziki şimdi sanayide iki tane satış noktamız olacak.
beş on tane nokta belirledik.
Bir tanesi Kemal Sezal Petrol'de, bir tanesi Dost Pompa'da. Binevler tarafında Enfes Premium Kafe'de, Baraka Kafe'de, Alay Beyoğlu'nda, Ozi Kafe'de, Nuk Kafe'de, sonra Expo alanında Big Chef'te, yine Expo'daki Ozi Kafe'de ve ekstradan e, noktaları oluşturduğumuzda hızlıca bugün bu noktaları temin edeceğiz ve oralara fiziki biletleri vereceğiz. E, hızlıca vatandaşlarımızı e, bu noktada konsere gelemese bile takımımıza bir desteğimiz olsun şeklinde e, bu projeye sahip çıkmasını açıkça bekliyoruz.
Online satış var. Saat on dörtte bu bilet üzerinde online satış olacak.
Ya bu da
Linkleri sizlere ulaştıracağız. İnşallah sosyal medyalarda da bu linkleri paylaşarak etkileşimi artıracağız.
Hemen soracağım. Herhangi bir diyalogumuz olmadı, temasımız. Ee, dediğiniz gibi önce formaya söyleyelim. Bu sene artık zaten e, soracaksınız diye Şems Bey belki cevap vermedi. İki noktada storumuz olacak. Bir tanesi büyük ihtimalle Milli, Milli İrade Meydanı'nda bir store, store mağazamız olacak. Geçen yıl taraftarımızdan aldığımız bir şikayet vardı. Hem taraftar ürünlerini orijinal formalar değil diye. Biz tabii geçen yıl başka bir politika izlemiştik bu konuda. Yaklaşık hep söyledim on bin, on bini geçtik dağıttığımız forma. E, ama bu yıl artık taraftarımızın da elini taşın altına koyması bekleyeceğimiz için e, orijinal formalarımız satışta olacak. Zaten biraz sonra formalarımızı burada tanıtacağız size, yeni sezon formalarımızı. Dolayısıyla iki ayrı noktada forma satışı, ürün satışı aslında mağaza anlamında artık yapacağız. Yani içinde yeni doğan setleri olacak. Bir diğer büyük kulüplerimizin nasıl storeları varsa farklı ürünlere de ulaşabilecek taraftarlarımız orada. Sadece formanın dışında. Ama artık bu yıl artık dağıtım yapmayacağız. Taraftarımızın bekle-, bekleyeceğiz onların almalarını. Hocamızla ilgili dediğiniz gibi Ertuğrul Sağlam'la bir görüşmemiz olmadı. Artık zaten açıkladık. Bayram Bektaş hocamızla bu sene inşallah beraber de olacağız.
Teşekkür ederim.
Sağ olun abi. Dediğiniz gibi taşıma suyla değirmen dönmez Mehmet abi. Ee, biz de aynı fikirdeyiz. Ama çok daha yeni kurulmuş bir takımın altyapıda oyuncu yetiştirmesi zaman alacak. Siz de takdir edersiniz ki şu anda bile gençlere önem veriyoruz. Kendi takımımızda yaş ortalamamız gayet düşük. Altyapıda iki tane takımımız var bizim. Geçen yıl bölgesel amatör ligde mücadele ettiler, deplasman ligde mücadele ettiler. E, doksan yedi tane oyuncumuz var kadromuzda aslında. Ama zaman alacaktır. Yani altyapıdan oyuncu çıkartmamız. Şu anda biz tabii ki hedef takım olduk. Hedef takım olduğumuz zaman çok fazla gençlere önem verip gençlere süre veremiyoruz. Benim takımda çok iyi bir Kahramanmaraşlı bir gencimiz var, Ramazan diye mesela. Geçen yıl da kadromuzdaydı. Ee, çok istedik, hocalarımız da istedi ona süre vermeyi. Çok da iyi geliştiriyor kendini. Ama e, hedefe oynayan takım olunca daha çok tecrübeli oyunculara, sonuca odaklı olunca mecburen çok süre veremedik o arkadaşlarımıza. Belki bu yıl bazılarının kiralık bile gönderip tecrübe kazanmasını isteyeceğiz. Ama dediğinize katılıyorum. Biz de bunun farkındayız. Çok da önemsiyorum. Ama bir zaman istiyor abi. Söylediğim gibi. E, dediğiniz gibi rakamlar çok yüksek. E, Türkiye futbol tarihi, ben diğer kulüp başkanları konuştuğumda da söylüyorlar hepsi. Onlar daha tecrübeli benden. İşlerinde kırk yıldır kulüp başkanı olanlar var. Onlardan aldığım bilgiler de öyle. Bu yıl e, Türkiye liglerinde, ikinci liglerde en çok bütçeli takımların olduğu, maliyetlerin en çok yüksek olduğu bir yılı yaşıyoruz. Farkındasınız ki gruplarda kura çekiminde de görmüşsünüzdür. E, şehir takımları, büyük camialar, dolayısıyla hep hedef camialar, hedefe oynayan takımlar. Dolayısıyla e, Bütçeyi biraz aşıyoruz. Farkındayız. Siz para sorunu yok dediniz. Para sorunumuz ciddi anlamda var. Onu da söyleyebilirim burada. Yeni sezondayız. Daha şu anda hiçbir sponsorluk anlaşması yapmadık. İşte Şems Bey'in anlattığı bu iki projeden gelir bekliyoruz. E, onun dışında sanayicilerimizden yine geçen yılki gibi bizim yanımızda olmalarını bekliyoruz. İnşallah da olacaklardır. Ve en önemlisi taraftarlarımızın artık biraz daha elini taşın altına koyup geçen yıl otuz altı maç oynamış bir kulüpte sıfır taraftar desteğiyle, maddi anlamda söylüyorum, geçirmiş bir kulübüz. E, bunun da öneminin farkındayız. El birliğiyle olduğumuz zaman bu e, bütçelerin de altından kalkacağız. E, rakamlar vermek istemem. Diğer rakiplerimizle ilgili çok inanılmaz büyük rakamlarda oyuncu transferleri yapıyorlar. Biz e, inceleyip sık dokuyoruz ama bir de sistemin içindeyiz. Mecbur olduğumuz transferler var. Yapmak zorunda olduğumuz bir takımımızda takviyeler var. Bunun bedeli beklediğimizin üstünde şu anda. Piyasanın değeri öyle. Piyasanın fiyatlandırması öyle. Ama elimizden geleni yapacağız.
Başkanım, menajer değişti mi? Aynı menajerle devam
Bizim menajerimiz yok Mehmet abi. Sportif direktörümüz var, profesyonel. Geçen yıldan devam eden. Zaten beraber onunla devam ediyoruz çalışmaya.
Başkanım, hedefinizi tekrar açıklar mısınız?
Yani şöyle söyleyebilirim, artık şampiyon olana kadar aslında ben bu yıl ikinci yıl, ikinci lige çıktığımızda bir geçiş yılı olmasını temenni ediyordum ve istiyordum. Hem sizin biraz önce dediğiniz gibi altyapıya önem veren, daha gençlere şans verebilecek bir takım. En azından bir yılda ikinci ligde başarılı bir şekilde geçirelim istiyorduk. Ama şehrimizden, dostlarımızdan aldığımız heyecan, o şampiyon olduğumuzdaki biraz önce Şems Bey'in söylediği gibi şehirde yaratılan ambiyans, moral, motivasyon bizi tekrar bu yılda hedef takımı olmak noktasında takım kurmaya itti. Yoksa ben hep söylemiştim geçen yıl toplantılarda, önümüzdeki yılın da iskelet takımını kurduk diye. Tabii ki bu takımdan devam eden bir sürü oyuncumuz var. Hala bizimle beraber olacak üçüncü ligden gelen. Ama üzerine fazlasıyla takviye yapmak zorunda hissediyoruz kendimizi. Çünkü şehrimizi yaşattığımız, yaşadığımız bu mutluluğu görünce tekrar yeni bir mutluluk için çok da sabır, ben sabırsızlanıyorum en azından. O yüzden mutlaka zirveye oynayan, elinden geleni yapan, hep o playoff grubunda kalan bir takım yaratmaya çalışıyoruz. İnşallah da olacak. Bir numara satış tabii Şems Bey'in baştan sona hak ettiği bir, ona yakışırdı bu. Çok emek verdi Sefa Bey'le ikisi sağ olsun bu iki organizasyon için. E, gecesini gündüze kattılar diyebilirim. Altyapısı oluşturmak kolay bir hadise değildi. E, Kahramanmaraş tarihinin herhalde internet ortamında e, böyle canlı ilk kez bir kombine satışı olmuştur alınan. Hem bir demo yapmak istedi taraftarımıza bir örnek olsun diye, hem de gerçekten Şems Bey'in hak ettiği bir satıştı bu. İnşallah e, devamı gelir. Biraz önce arkadaşlarım sordu. Yani toplam bin sekiz yüz kombine çıkıyoruz biz. E, sadece geçen hafta Bursaspor Başkanı söylediğini söyleyeyim. otuz bir bin kombineyi satmışlar sezon başlamadan. E, hala da altı bin daha satacağız dedi kendisi bana. Yani otuz yedi bin kombineyle sezona giriyor Bursa. E, biliyorsunuz bir de aynı gruptayız onlarla. E, tabii ki Bursa'nın farklı bir özelliği var. Şey, Süper Lig'de şampiyonluk vermiş bir şehir. Spor kültürü, futbola başka bir bakış açısı var. Ama ben de bizim şehrimize güveniyorum. Geçen yıl buna bizi çok yaşattılar taraftarlarımız bu heyecanı. İnşallah e, biz de bin sekiz yüz kombineyi, yani bugün çıktık belki akşama bitsin diye ben öyle heyecanla bekliyorum inşallah.
Ee, Başkanım ben Bayram Bektaş Hoca'nın transfer listesini bir de takıma katılacak ve takımından ayrılacak oyuncular konusunda bir liste var mı? Onu sormak istiyorum.
Hafta başı Bayram Hoca buradaydı. Birkaç gün zaten İstanbul'dan uzun uzun görüşerek buraya gelmişti. Takımımızı zaten incelemişti. E, bildiği birçok oyuncu var takımımızın şu anda geçmiş yıldan bünyemizde. Onu da bir liste oluşturduk. Alternatif bir liste oluşturduk her mevki için. Elimizdeki kadronun üzerine neler yapabiliriz diye. Zaten hafta başı onun imzasıyla beraber bugün galiba üçüncü imza yaptık. Dördüncü imza atacağım inşallah birazdan. E, dolayısıyla hızlı bir şekilde hocamızın listesiyle beraber uyumlu bir şekilde bir kadroyu tekrar revize ediyoruz. Tamam mıyız?
Başkanım Piazza, Piazza'da da bir spor açıldı. Çok iyi olur.
Şeref abi, Piazza, e, burada Piazza'nın e, merkeziyle görüştük. Yer sorunu yaşıyorlar. Çok da bize vermek istediler. Bir, ben bir corner bile istedim aslında, küçük bir böyle ortada bir yer. Orada da sözleşmeleri varmış devam eden. Onlar bittiği an bize mutlaka bir tanesini verecekler. Çünkü olmamız lazım orada dediğiniz gibi. Onu söyleyelim. Biz bir tane mevcut şu anda e, Binevler'deki sorumuzu onu maç günleri oraya stada götürüyoruz. Ya orada kalacak devamlı. Maç günleri açık olacak sahada. Statta olacak onun storu. Devamlı açık olacak maç günleri orada. Bir tanesi biraz önce dediğim gibi büyük ihtimal Milli İrade Meydanı'nda yapacağız. Fırat Başkanımızla görüşeceğiz. Ondan da o konuda olur alırsak bir de merkezde bir storumuz olacak. Bu yıl için bence böyle piyasada olursa süper olur ama zaman lazım orada biraz bize.
Başkanım, Cumhurbaşkanımızla ilgili gündeminizdeydi sizin e, Maraş İstiklalspor. Nasıl geçti konuşmanız? Kupayı gösterdiniz.
Kupayı göster. Yani şunu hissettim ben en azından hafta başından beri Ankara'dan bizim aldığımız yolduğumuz başarıya karşı bir e, teve-, teveccüh vardı bize karşı. Benden özellikle bir metin istendi Ankara'dan. Cumhurbaşkanımızın bilgi notu istediler bizden. Hani kulübümüzün ne yaptığını, ne tarihçesi anlamında. Biz onu yazdık, gönderdik. Sonra gelen haber üzerine işte bizim hep miting alanda oldu olmamızını işte belki Cumhurbaşkanımızla görüşebileceğimizi, kendisini isteyebileceğini söylediler. Nitekim de öyle oldu. E, o galiba bir misafir bir eve uğramışlardı. Ben de oradaydım. O anda işte benle kupayla görüşmek istedi. Sağ olsun beraber hem resmi çektirdik hem de kısa bir sohbet ettik. Çok ilgili. Sporu zaten seven bir Cumhurbaşkanımız var. Dolayısıyla e, burada yapılan olayın büyüklüğünün farkında, değerinin farkında. Şehrimizdeki herkeste olduğu gibi konuşmasında da ona zaten bahsetmiş oldu. E, depremden doğan, küllerinden yeniden doğan bir e, şehir ve bu şehrin de spor tarafını çok şükür hep birlikte başarıyla getirdik. O da onun farkında. İnşallah bize de destek olacak her noktada. Onu hissettirdi bana en azından.